Asım! Asım!
Ne oldu?
Beyza bağırıyor. Beyza'ya bir şey oldu.
Gel.
Kızım, Ateş ne oluyor?
Bilmiyorum ama bakacağım.
Ben de geliyorum.
Kızım ne oluyor? Kızım kızım sakin ol. Ne oluyor?
Beyza ne oluyor?
Ne oluyor?
Beyza ne oluyor?
Bilmiyorum, bir şey var. Korkunç, korkunç. Sakin ol.
Bir örtü getir.
Bahar, sen kal orada, gelme.
Anne? Anne? Anne ne oldu?
Bahar, Nuran'ı yukarı çıkar.
Bir şey yok anneciğim, çıkalım biz, gel.
Anne ama.
Gel, bir şey yok. Bir şey yok anneciğim, gel.
Yunanistan'dan sevgilerle.
Müge! Kızım! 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 Sakin ol. Müge! Kızım! Kızım! Kızım!
Ateş hala elim ayağım titriyor. Böyle hastalıklı sapık bir şey kimin aklına gelir?
Bahar, nasıl hastalıklı bir ruh olduğunu ikimiz de biliyoruz.
Dua ederim de aklımıza gelen şey olmasın. Müge.
Bir şey bulabildiniz mi? Dışarıdaki yeğenim değil, değil mi?
Ceset tamamen yandığından şu an için hiçbir şey söyleyemeyiz.
Kimlik tespiti için hiç mi bir şey bulamadınız?
Maalesef adli tıp incelemesinden önce kimliğiyle alakalı bir şey söylememiz mümkün değil.
Önce Hülya Hanım'dan sonra Asım Bey'den DNA örneği alacağız. Böylece cesedin ailenizden biri olup olmadığını söyleyebileceğiz.
Bir an önce yapalım bunları, ne gerekiyorsa.
Ya kızımız
Canım sakin ol. Daha hiçbir şey belli değil.
Ay. Kızımız iyi miydi? Kenan ona zarar vermemiştir diye mi çok korkuyorum.
İnan bana kızımız iyi Hülya. Kenan böyle bir şey cesaret edemez.
Eder. Eder o. Ben onu hepinizden daha iyi tanıyorum. Psikopatın teki o. Ya kızıma bir şey yaptıysa? Abi. Abi var mı bir haber?
Maalesef. Yunanistan'daki kaynağıma ulaşamadım.
Ya kızımdan haber yok. Böyle bir şey olabilir mi? Ben dayanamayacağım daha fazla bu acıya.
Toros Bey arıyor. Efendim Toros Bey. Bizde değişen bir şey yok. Bir gelişme var mı?
Cesedin kime ait olduğunu bilmiyoruz ama otopsi sonucuna göre ölen kişinin Müge olmadığı kesin. Çünkü cesedin bulguları 50 yaşlarında bir kadın olduğu yönünde.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ne dedi?
Müge değil.
Kızım değil. Değil kızım değil. Kızım değil.
Müge değil.
Değil. Kızımız değil. Kızımız değil. Değil.
Yarım saat sonra fabrikaların oraya gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.